E, ayrıyeten iyi bayramlar. E, şimdi yaklaşık biz sekiz dokuz senedir aslında beraberiz. E, ama olay şu. iki bin on yedide bir evliliğimiz oldu kendisiyle. iki bin yirmi üçte e, bir ayrılık aşamasına geldik ama şöyle. E, kendisinin e, fabrikadan alamadığı büyük bir tazminatı vardı. E, eniştesiyle beraber benim yanıma geldiğinde şöyle bir şey söyledi. Dedi ki e, biz ayrılalım, iki bin yirmi dörtte tekrar nikah yapalım. E, tabii bu nikah yapılmadan önce, ilk evlenmeden önce e, ben zaten kendim ev kurmuştum yani. Her dizaynlar, her şey bana aitti. E, tabii büyük bir şirkette rüzgar güllerinde çalışıyordum. İyi maaş alıyordum.
Hı hı.
E, yani kendisi bana geldiğinde herhangi bir şey getirmedi. Sadece kendisi ve e, oğlu, benim oğlum, e, bir aile birliği kurduk birlikte.
Ee, hanımefendinin e, bir evladı mı var sizden önce?
İki evladı var. E, kendisinin benimle üçüncü evliliği.
Tamam. E, diğer ikisi başka, yani ayrı babalardan mı?
Tabii aynen.
Tamam. İki çocuğuyla birlikte mi geldi yanınıza?
Bir çocuğuyla beraber geldi. Diğer çocuğu diğer babadan.
Baba da kalıyor. Tamam.
Evet. Ee, şimdi iki bin yirmi üçte evet, evet benim de çocuğum var.
Bir de sizin çocuğunuz mu var Ferdi Bey? Yani iki çocuk, iki ebeveyn bir eve yerleştiniz.
Aynen öyle ama benim çocuğum annemde kalıyordu.
Tamam.
Çünkü oğlum e, biraz yaşı küçüktü. Onun oğlu e, yaş olarak büyüktü. E, yanımızda kalıyordu. Tabii ben de bir e, baba olduğum için herhangi öyle bir e, istememezlik gibi şeyler yapmadım. E, o, olamaz çünkü bize yakışmaz.
Olamaz zaten.
Çünkü benim de bir evladım var.
Tabii.
Ben kendi çocuğuma nasıl davranıyorsam onun da çocuklarına o şekilde davrandım. E, iki bin yirmi üçte e, o sırada e, böyle bir karar aldık. Tamam ayrılalım, iki bin yirmi dörtte tekrar nikah yapalım. Olur dedik. E, ama evlilik birliğini bozmadık. Hiçbir şekilde evden gitme falan olmadı.
Bir dakika, kafam karıştı. Şimdi boşandınız mı?
iki bin yirmi üçte bir boşanmamız oldu zaten.
Tamam, boşandınız. Sonra a, evleri ayırmadınız.
Ama evleri falan ayırmadık, evet ayırmadık.
Peki niye boşandınız?
E, kendisinin çalıştığı firmadan e, bir beş yıllık bir alacağı vardı. Firma vermiyordu bunu. E, kendisi biraz araştırma yapmış. E, ev, boşandığın zaman bir yıl sonra tekrardan nikah yaptığında bu parayı alabiliyorsun.
Şöyle e, ev,
Bir saniye, bir Zafer Bey anlatsın onu.
Bayanların böyle bir hakkı var.
şimdi iş kanununda e, evlenme iş akdini feshetme sebebi, haklı sebebi.
Feshetme sebebi.
O yüzden kıdem tazminatına da hak kazanıyorlar.
Hı hı.
Genelde e, çalışırken diyelim ki yedi sekiz sene çalıştınız, evlendiniz.
Evet.
Sadece evliliğinizi gerekçe göstererek iş akdinizi feshediyorsunuz.
Paranızı alıp gidiyorsunuz.
Ve kıdem, e, kıdem tazminatını alabiliyorsunuz. Normalde bırakırlarsa, eğer istifa ederlerse alamıyorlar.
Onu yapmak yapmışlar ama anladığım kadarıyla burada da firma dolandırılmış oluyor herhalde.
O
Yani bu ayrı bir suç çıkıyor ortaya.
Aynen öyle.
ah, aynen böyle bir suçu da bu arada itiraf etmiş oluyorsunuz.
Şey, e, şimdi o, o, o
Evet.
Ö, ö, şimdi aslında burada ben ve e, firma dolandırıldık. Şöyle oldu. iki bin yirmi üçte e, ben e, bir talihsiz bir kaza yaşadım. Ailemin evine hırsız girdi. Hırsız girdiği sırada ben vuruldum hırsızlar tarafından.
Oo, geçmiş olsun.
O çok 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 büyük bir ağır yara aldım yani. Yürüyemez hale geldim ben. E, tabii o, o sırada e, eşim e, şey dedi. Ya zaten dedi vurulmuşsun. E, e, silahla yaralandığın için dedi çalışma hayatın bir sene dedi aksayacak, istiyorsan dedi sen de çık işten çık, borç var borçları ödeyelim falan diye. Tabii çok borcum yoktu o dönemde. E, tabii çıktım firmadan onun lafıyla onu dinleyerek yaklaşık hayır o sıra evlenmemiştim.
Evlendikten sonra mı? Boşanıkken.
Evet boşanmıştık. O sıra boşanmıştık zaten. Aynı ev içerisinde kalıyorduk.
Hı hı.
Ben de o sıra e, yaklaşık bir dört yüz bin lira para aldım. E, bu parayı aldıktan sonra onun borcunu e, ve kendi borçlarımı kapattıktan sonra bir üç yüz bin lira para kaldı. E tabii bu parayla e, çocuğumun sünnetini yaptım. Takılar geldi, çocuğumun takıları. Bir para biriktirdim ve çocuğuma bir gelecek hazırladım sonuçta. Benim bir çocuğum vardı.
Hı hı.
E, iki bin yirmi dörtte de tabii bu sırada hiçbir şey yok. Herhangi bir şeyimiz yok. iki bin yirmi dört Temmuz üçte nikahı biz kıydık.
Hı hı.
Herhangi bir şey yok. Herhangi bir yani bir tartışmamız oluyor ama aramız iyi gözüküyor.
Aranız iyi.
Ben öyle zannediyorum. Ama Temmuz yirmi sekiz ve e, Eylül e, yirmi beşte benim telefonumdan WhatsApp üzerinden ben evdeyken, uyurken kendine tehdit mesajları atıyor. Bunları hazırda tutuyor ama. Benim hiçbir şeyden haberim yok. O sırada da tabii eşim bana hakaretler etmeye başladı. Zaten aslında e, sizin e, kuruma keşke o e, hakaret mesajlarını gönderseydim. Gönderebilirim, sıkıntı yok. Yani bir otuz sayfalık bildiğiniz
Tamam, sonra gönderirsiniz yayından sonra. Nasıl yarın da devam edeceğiz.
göndereyim.
Evet.
Göndereyim. E, Temmuz on sekizi pazar sa-, şey Kasım on sekizi e, bir evde tartışma çıkarttı. Bildiğiniz bir tartışma çıkarttı. Kasım on dokuzda da beni şikayet ediyor karakola. Adliyeden de boşanma açıyor. Tabii o sırada para onun hesabında, altınlar evde. Yani sonuçta bir eşim yani. Ben kaç yıldır beraberim ve ona güvenmişim. Kasım on beşte onun parası yattı yüz bin lirada. Yaklaşık hemen hemen bir dört yüz beş yüz civarı para tutuyor yani altınlarla beraber. Ben bunun ıı, karakoldan aldıktan sonra evden uzaklaştırma alındığını söylediğinde ben telefonla aradım. Ya böyle böyle bir şey var. Evet dedi. Aldım dedi. Eve gelme dedi. Gittim kar- şeye, evin önüne. Polisler hemen direkt beni aldı zaten orada. Orada bir gün nezarethanede geçirdim. Yani ben bir anda zaten ne olduğunu anlayamadım. Hani kız kardeşini ara sökürüm.
Ev sahibi araya giriyor. Millet araya giriyor. Neden böyle bir şey yapıyorsun diye. Tabii ben sonra aklım başıma geldi. Altınlar, paralar o anda uçtu gitti zaten. Ben anladım, Tonga'ya düştüm. Çünkü e, eşim hazırlamış her şeyi, planını. Bundan kız kardeşinin de haberi varmış. Birlikteler. Çünkü kız kardeşi de e, benim eski bacanama aynısını yapmışlardı. Aynı böyle boşanma taktiği. Birlikte hareket ettiklerini öğrendikten sonra zaten e, ne olduğunu anladım. Sonra bana mesaj attı, özür mesajı. Bunu e, gittim adli makamlara gösterdim. altmış iki seksen dördün devrede olduğunu söylediler. Kadının beyanı esastır dediler. E, peki e, sordum neden hani kadının beyanı esastır? Delil yok, bir şey yok. Kanunda yeri varmış. E, tabii sonra eşim benden şikayetçi oldu. İşte boğazıma bıçak dayadı, işte kezzap atacağını söyledi. Ee, savcının sorduğu soru şu: ne zaman söyledi? Bir ay önce söyledi diyor. Peki diyor niye darp almadın, niye bunları yapmadın, daha önce de neden gelmedin diye soruyorlar. E diyor ben korktum. Şimdi Allah da yukarıda, benim de annem babam var, kız kardeşlerim var. İzmir'de oturduğum semt Çiğli, Güzeltepe'de oturuyorum ve herkes tanıyor beni. Öyle bir adam da değiliz. Ben e, yaklaşık on yıllık kariyerimi rüzgar güllerinde bıraktım onun yüzünden. E, aldığım tazminatım, eşyalarım, her şeyim gitti şu anda. Ve e, şöyle bir şey var. Ben her şeyi evlenmeden önce yaptım. Her şeyi. Zaten kendisinin bana bir katkısı yoktu. Aldığı maaşı da kendi cebine koyuyordu. E, kendisi zaten e, görmüşsünüzdür belki fotoğraflarda. Dolgusuydu, estetiğiydi. Hep kendisi benim paramla yaptı.
O bizi ilgilendirmez. Yani e, zaten biz şu anda hanımefendinin yüzünü de kapatarak veriyoruz. Çünkü bunlar sizin iddianız. Biz de hiç kimseyi burada fişleyemeyiz. Öyle bir şeye hakkımız yok.
Bir de şimdi şöyle bir durum var.
Tabii tabii.
Ayrıca ister dolgu yaptırır, ister botoks yaptırır. O da yani kimseyi ilgilendiren bir şey değil.
Bir de şimdi şöyle bir durum var.
Buyurun.
Ee, tabii iddialar var.
Tabii.
Ee, iddialara göre bu uygulamalar belki yanlış olsa da yani yanlış uygulamalar bu uygulamaların işe yaradığı diğer doğru uygulamaları e, gölgeleyemez.
Evet, gölgeleyemez.
Yani
Çünkü çok mağdur olan e, kişi var Ferdi Bey. Yani hala aynen yani hala e, yerini yurdunu saklayıp sığınma evinden kafasını dışarı çıkaramayan kadınlarla mücadele ediyoruz.
evin içinde yaşanan olaylar yani
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum.
E, burada hukukçu dostlarımızın hepsi e, baronun atadığı görevleri de yapıyorlar. Neler nelerle karşılaşıyorlar yani.
evet.
Buyurun.
Yani şimdi e, tabii ki kadınlar korunmalı. E, yani ben bunda hemfikirim sizinle ama bu şekilde mağdur olan erkekleri de yani bir ayrı kefeye koymak gerekiyor. Şimdi e, bazı kadınlar gerçekten şeytandan daha üstünler, yanlış anlamayın.
Yani bu altmış iki seksen dördü kullanarak.
Valla o çok özür dilerim, o şeytani fikirler cinsiyet belirtimi yapmamıza gerek yok. Erkeklerde de olabiliyor, kadınlarda da olabiliyor.
Tabii tabii aynı fikirdeyiz.
Biz ne böyle şeytani fikirlerle kadınları tuzağa düşürüp de sonra ciğerini söken adam da gördük yani.
Aynı fikirdeyiz.
Toptancı etiketleme yapar tarzda
Aynı fikirdeyiz.
Evet yani hani kadın da erkek de bu, bu kötülüğün cinsiyeti yok.
konuşmamak gerekiyor. Hayır, yani bu doğru değil. Evet.
Aynı fikirdeyiz.
Merak etmeyin.
Bu konuda aynı fikirdeyiz.
Yaşı da yok, ben onu da
Ee,
Tabii tabii.
söyleyeyim.
Tabii.
Küçüklerde bile çıkıyor yani.
Yok.